Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size ezogelin çorbası tarifi vereceğim. Çok lezzetli, doyurucu ve çok besleyici bir çorba. Sadece bir öğünde yeseniz bile gayet tok tutuyor. Şimdi gelelim tarife. Bir adet patates, bir adet havuç, bir adet de soğan diyelim. Benim soğanlarım küçük olduğu için ben iki adet soğan attım. Öyle gelişigüzel hepsini doğruyoruz. Düdüklü tenceremizin içine atıyoruz. İlk önce yağ soğanları ben bir e, önceden bir kavurdum. Kokusu, tadı çıksın diye. Daha sonra diğer sebzelerimi atıyorum. Yani patatesimi ve havucumu. Onları da bir güzel yağda şöyle bir çeviriyorum. Daha sonra bir su bardağı, benim su bardağım birazcık büyük, siz bir buçuk su bardağı da yapabilirsiniz. Mercimek, iki yemek kaşığı kadar da bulgur atıyorum ve onları güzelce yıkıyorum. Daha sonra yağımın içine salça atıyorum. Bir yemek kaşığı kadar domates salçası. Salçamı da kavuruyorum. Kavurduktan sonra mercimeğimi ve bulgurumu diğer malzemelerimle birleştiriyorum. İçerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı atıyorum. Tereyağını atıyorum ki daha lezzetli olsun diye. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Tuzumuzu çorbamız pişmeden önce eklememiz önemli. Daha sonra bir tatlı kaşığından bir tık az karabiberimi ekliyorum. iki buçuk litre kadar da sıcak suyumu ekleyip düdüklü tenceremi ağzını kapatıyorum. Düdüklü tencerede e, bir on dakika kadar pişiriyorum. Pişirdikten sonra el blender yardımıyla hepsini bir güzel inceltiyorum malzemelerimin. Şimdi çorbamı tencereme aktarıyorum. İçerisine bir adet knorr bulyon ekliyoruz. Et bulyon ekledim ben. Ve bolca nane ekleyip güzelce karıştırıyorum. Bu çorba sekiz on kişiye kadar servis edilebilir. Siz isterseniz malzemelerinizi yarı yarıya düşürebilirsiniz. Çünkü daha sonra ısıtmak için su ilave etmemiz gerekiyor. Çünkü çorba durdukça çok koyulaşıyor. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olup beğendiğiniz tarifleri beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Ve denememi istediğiniz çorbaları, yemek tariflerini bana yazın. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.